Yoğun istek üzerine on birinci sorudan hemen devam ediyoruz. Şimdi burada bizim öz, es, e, öğrencimiz, eski öğrencimiz derken yani az önce ders anlattığım öğrencim çözmüş bunları da bazı bir, bir iki tane yanlışını buldum. Şimdi bunları bir toparlayalım. Şimdi şöyle e, ben kendi yazdıklarımı bir sileyim neyse. Çocuğun yazdıkları dursun. Zaten onları silemiyorum. Şimdi böyle bir üçgen vermiş burada, tamam mı? Ondan sonra şuradaki açının doksan dereceden büyük olduğunu söylemiş.
Evet.
Bak bu ne demek biliyor musun? Bu çok önemli bir bilgi. Yani diyor ki doksan derece olsaydı sen burada
Hipotenüsünden büyük olur.
ha yani sen burada bir Pisagor yaptığın zaman bu bulacağın sonuçtan artık daha büyük bir sonuç bulman lazım diyor, tamam mı? Ondan sonra da bu A kenarını katlamış şuraya getirmiş. Yani şunu katlamış şöyle şuraya getirmiş, tamam mı? E bu durumda şurasıyla şurası aynı olur, tamam mı?
Evet.
E o zaman buraları zaten şimdi şurayı on iki vermiş soruda. Buralar altı altı, tamam mı? altı altı, şurası da altı.
Şurası da altı.
Yani şurası altı. Şimdi bak burada şuradaki üçgen, tamam bak şuradaki üçgende şöyle e, bu A B C şurası doksan dereceden büyük ya. Tam doksan olsaydı
Eğer öyle olsaydı altın.
şöyle ne olurdu? Şöyle bir üçgen çizelim. Tam doksan olsaydı altı, on iki, Pisagor patlatırsam burası altı kök beş yapıyor. Bak bunları da bilelim. Yani bura mesela A, iki A, A kök beş oluyor. Yani uzun uzun Pisagor'la uğraşmayın, tamam mı? altı kök beş de nedir? Kök beş yaklaşık iki virgül iki desen altı ile çarp, tamam mı? on ikinin ikisi elde var bir, on iki, on üç. Yani on üç virgül iki değil mi? Yani diyor ki bu A C kenarı yani on üçten büyük demek istiyor aslında. Değil mi?
Evet, çünkü dik değil. Dik olsaydı da on üçten büyük oluyordu.
Evet, yani dik olsaydı da zaten on üçten büyük oluyordu. E doksan dereceden büyük dediğine göre ben buna en yakın tam sayı on dört vereceğim o zaman. E buna on dört verirsem e diğer B C on iki, A C de altı. Topla gel. Ne yapar bu? otuz iki yapar.
iki.
Evet. Bizim öğrencimiz yanlış bulmuş herhalde. Peki şimdi şu soruya bakalım. Şimdi bu soruyu da bir toparlayalım şöyle. Şimdi burada birinci rampanın eğimini yüzde yüz yirmi beş vermiş. yüzde yüz yirmi beş ne demek? Yani yüz yirmi beş bölü yüz demek. O her tarafı yirmi beş ile sadeleştir. beş bölü dört değil mi?
Evet.
Yani şunu demek istiyor. Bak şimdi şuradan şuraya indiğim yere ben beş K dersem beş K diyeyim.
beş desek
beş K diyeyim.
buraya da dört K.
Sonra buraya da dört K vereceğim. Sonra ikinci rampanın eğimini de yüzde yirmi beş demiş. yüzde yirmi beş de demek bir bölü dört demek değil mi? Onu da şöyle gösterelim. İkinci rampanın eğimini de şöyle alalım şuradan. Bir tane de şuradan bir şekil alalım. E zaten şurası sekizdi ya. Burası sekiz. Şuraya da iki kalıyor değil mi? iki. Yani şuradaki bölüme bak. Şuradaki bölüme iki kalıyor. Tamam.
Yani
Şimdi yanisine bakacağız şimdi. Bak bu arada şöyle bir şey de söylüyor. Şuradaki birinci üçgenle üçüncü üçgen özdeşmiş. Ve özdeş olduğuna göre şimdi bak burası beş K olduğuna göre e şurası beş K olamayacağına göre burası demek ki dört K.
dört K.
Değil mi? Burası dört K. E o zaman şurası da ne olacak? beş K.
beş K.
Peki bak şimdi buraya bak. Şimdi şurası dört K ise şurası da dört K ise şuradaki iki K olmayacak mı?
bir K olacak.
Değil mi? O zaman K neymiş?
iki.
iki. Tamam mı? K'yı bulduk. Şimdi K eşittir iki. Soru bitti artık bizim için. Artık ne yapabilirim? K'ya iki yazarak şuraya sekiz yazabilirim. Şuraya on yazabilirim.
on yazarız. yirmi altı.
Burası da yirmi altı olur. Şimdi gelelim buna. <clears throat> Diyor ki bak bir yüzünün alanı kırk sekiz olan bir kare var. Yani bir kenarı dört kök üç diyor.
dört kök üç.
Diyor ki bu e, şeklinde bir e, mavi kartonun üzerine yine kare şeklinde özdeş kartonlar şekil birdeki gibi birinin köşesi diğerinin ortasına gelecek şekilde. Yani mesela bak şu kırmızılar var ya, ne yapıyor?
Evet.
Şöyle orta noktaya gelmiş. Yani şuranın orta noktası. Tamam mı? Yani bu kırmızı şuranın orta noktası.
Orta noktası.
E ben şimdi bak şöyle yaptım. Şimdi bu kırmızıların şöyle birer kenarına A dedim. Burası A, burası A, A, A. Böyle bir sürü A'yı yapıştırdım. Burası iki A. Şurası A, A olunca şurası da iki A. O zaman ne oldu? Buradaki dört A dört kök üç oldu mu? Yani A'ya ne dedik?
A eşittir kök üç.
Kök üç. Şimdi bak buradaki kenarı alıp da şu maviyi almış soruda burada yeni bir şekil yapmış. Zaten çözen çocuklar biliyor soruyu, okumama gerek yok. Buranın çevresini istiyor değil mi? Bak şuradan şuraya ne demiştik?
Şurası iki kök üç.
Yani yok ne demiştik biz? iki A değil mi?
iki A.
iki kök üç. E burada da bir tane kök üç var.
üç kök üç.
Burası ne?
iki kök üç.
Yani iki kök üç artı üç kök üç çarpı iki yapacağım değil mi?
üç kök üç.
Çünkü buranın iki katını yapacağım. O da ne yapıyor?
on kök üç.
on kök üç mü yapıyor?
Evet.
on kök üç de ne demek? Kök üç yüz demek. Kök üç yüz de kök iki yüz seksen dokuza yakın. Kök iki yüz seksen dokuza daha yakın. Yani on yediye daha yakın.
Daha yakın.
Tamam mı? Geçelim şimdi buna. Bu biraz böyle şey olmuş böyle. Ee, Anadolu Selçuklu Devleti'nden kalma böyle lahit mezar taşı gibi olmuş da bu soru. Şimdi soruyu zaten bilenler biliyor da ben şöyle bir yani okusunlar. Ben şimdi bir özet geçeyim. Yani bu içerideki zımbırtıyı böyle döndürüyorsun. Bunların köklü sayıları çarpıldığı zaman, mesela şunlar çarpıldığı zaman doğal sayı yapıyorsa kilit açılıyor, tamam mı? Buna göre diyor ki içerideki zımbırtıyı kaç derece döndürürsem kilit açılır. Şimdi bak içerideki zımbırtıyı üç yüz on beş derece döndürdüğümüz zaman üç yüz on beş derecenin içinde, tamam mı? kırk beşe bölersem yedi tane kırk beş derece var. Yani bak ne oluyor biliyor musun? Bu kök üç yedi tane ilerlemiş oluyor.
yedi tane ilerlemiş oluyor.
Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani herkes bir geriye geliyor. Yani bak şuraya şöyle kırmızıyla göstereyim. Bak kök üç buraya gelmiş oluyor. Tamam mı? Kök üç. Ondan sonra kök altmış üç buraya gelmiş oluyor.
Kök altmış beş. Kök altı.
Kök altı buraya gelmiş oluyor. E mesela şunu deneyelim bak şimdi.
Kök altı ile kök yirmi dördü çarpınca tam sayı yapar. Niye? Çünkü kök altı çarpı bu da iki kök altı oluyor.
iki kök altı.
Ya da mesela diyelim ki şuna bak. Bak buna bak.
üç kök üç çarpı kök üç.
Aynen öyle. Yani bu şekilde. E hocam ben bu üç yüz on üç on beş dereceyi nasıl bulayım? E çevire çevire bulacaksın arkadaşım. Ne yapayım?
Bir çevirme kırk beş derece olarak yaparsak.
Tabii yani mesela şuradan şuraya dönüş kırk beş derece. Zaten bir tık kırk beş daha yapınca şurası doksan derece olmuyor mu zaten şöyle değil mi? doksan derece oluyor. Şimdi geldik şu soruya. Bir yüzünün alanı bu olan kare şeklinde, yani şuranın alanı neymiş? Buymuş. E bunu biz ne yapacağız? Ee, dört x eksi beşin parantez karesi olarak göreceğim değil mi şunu?
Bir kenarını. Evet.
E hocam bundan buna nasıl geçtin? Yani artık yani burası <laughs> değil mi? Yani biraz yani bu saatten sonra biraz sorulmayacak bir soru gibi. Yani buna çalışmamız lazım yani.
Doğru, evet.
Bunları nasıl yapılacak? Hadi gösterelim. Hadi gösterelim yani. Bu çocuğa ben üzüldüm ya. Kim dediyse öyle. Yani içim parçalandı ya. Bak şimdi yavrucuğum burayı böyle dört x dört x diye ayıracaksın. Burayı da eksi beş eksi beş diye ayıracaksın. Tamam mı? Bak bunların çarpımları burayı verecek.
Bunları ikisini çarp.
Karşılıklı çarpımlarının toplamı da ortayı verecek. O yüzden buraları eksi beş diye eksi beş diye ayırdım. Tamam mı? Artı beş diye olsaydı bu ortadaki olmazdı.
Burası artı olurdu.
Heh. Şimdi bizden diyor ki bu resimlerden birisinin çevresini istiyor değil mi? Şimdi bak ben bu resmin bir kenarına A dedim. Bir kenarına da B dedim.
Bir kenarına B dedim.
E şurası B oluyor, şurası da A oluyor mu? Yani bu A artı B dediğimiz şey aslında şu dört kök dört x eksi beş oluyor mu?
Yani iki kenarını, kısa kenar uzun kenar eşittir. Uzun bir karenin bir kenarı.
Tamam, evet. <laughs> Tamam neyse ben anlatayım. Dur sen çarpılacaksın herhalde. Şimdi A ile B'yi topladığımız zaman bunu veriyor mu?
Veriyor.
E benden bu resmin çevresini istiyor o zaman bunun iki katını istiyor değil mi? Yani A artı B'nin iki katını istiyor değil mi? Şurada da var.
iki artı iki.
Yani ne olacak? sekiz x eksi on olacak.
on.
Evet bu soru işte. Evet. Bunu ne yapmış bu çocuk ya? Bu kız burada ne yapmış ya? Yani diyorlar ya abi sana ne olmuş diyor, ne olmuş? İşte ben de onu soruyorum diyor ne olmuş? Şimdi çok acayip bir işlem yapmış. Yani bence çok işlem yaptığından yanlış yapmış. Yani bilmiyorum, belki de ben yanlış yapacağım. Bilmiyorum. Bakın ben şimdi bulacağımı söyleyeyim sana. Şimdi birinci torbada altı kırmızı beş beyaz var. Eyvallah. İkinci torbada on beş top var. Eyvallah. Bu torbaların içinden eşit sayıda olacak şekilde birinci toptan beyaz ve kırmızı top çekiyorsun. Tamam çektim. İkisinden de eşit sayıda kırmızı beyaz çektim. Son durumda bak şimdi son durumda birinci toptan rastgele seçilen beyaz topun e, şey topun beyaz olması da üçte bir. Şimdi bak <clears throat> burada mesela üçte bir olması için ya dokuzda üç olacak,
Ya da altıda iki ya da bir bölü üç olacak.
iki olacak ya da heh, olacak. Şimdi bunları denediğimiz zaman bak dokuzda üç olması için yani beyazların üç tane kalması için iki tane beyaz çekmen lazım değil mi? E bu durumda iki tane de kırmızı çekersem dört tane top çeker miyim?
Evet. on birden dört çıkarırsak yedi olur, dokuz olmaz.
Bu olmuyor. Aynı şekilde biz denedik, bu da olmuyor. Bu üçte bir oluyor, tamam mı? Yani burası üçte bir oluyor. Peki bu durumda Beyaz topun bir tane kalması için dört tane beyaz çekmem lazım. dört tane de kırmızı çekmem lazım.
Dört tane kırmızı çekmemiz lazım.
Yeni durumda iki kırmızı kaldı. Bir tane de beyaz kaldı değil mi?
Bir tane beyaz kaldı.
Heh. Şimdi bak son durumda diye başlamış ya cümleye devam ediyor. Diyor ki bu durumda ikinci torbadan seçilen topun kırmızı olma olasılığı, şundan çekileni bir okuyalım, bir şimdi bir okuyalım.
iki bölü üç. Şey pardon.
Birinci torbadan rastgele seçilen topun kırmızı olma olasılığından, yani kırmızı olma olasılığı burada iki bölü üç mü? iki bölü tamamı değil mi?
Evet.
Bundan daha azmış. Bak şimdi iki bölü üç değil mi? Burada on beş tane top var mı? beş ile genişletirsek şöyle, yani buradan e, şu ikinci yerden çekeceğim topun kırmızı olma olasılığı on beş, e, on beşte ondan küçük mü olacak?
Eşitlesin. Evet.
E burada o zaman toplam on beş tane, toplam on beş tane bilye varsa o zaman demek ki yukarıda en fazla dokuz tane kırmızı olmak zorunda. Çünkü on tane kırmızı koyamam, eşit oluyor değil mi? Yani dokuz tane kırmızı, şuraya dokuz tane kırmızı koyarsam ben ne olur? Bu ihtimalden daha düşük bir ihtimal bulmuş olurum değil mi?
Bu. Evet.
O zaman cevabımız ne olacak? dokuz olacak.
Denizli.
Evet. Şimdi burada öğrencimiz bence yanlış yapmış yani. Şimdi gelelim buna. <clears throat> Burada bir taksimetre ücreti verilmiş. Bak taksimetre açılışta yirmi beş lirayı kitliyor, tamam mı?
Almış.
Her beş kilometrede de yüz lira almış.
yüz lira.
Neden yüz lira almış? Çünkü zaten yirmi beşi almıştı. Ödenecek tutar yüz yirmi beşe çıktığına göre demek ki yüz lira almış. Yani beş kilometrede yüz lira aldıysa kilometre başına yirmi, yirmi lira patlatıyordu değil mi?
Evet.
O zaman senin şu an denkleminde y eşittir yirmi x artı yirmi beş.
yirmi saat yirmi.
Yani kilometre başına yirmi lira alıyorum ve açılışta da yirmi beş lira alıyordum.
yirmi beş.
Diyor ki açılış ücretine de kilometre ücretine de yüzde yirmi zam. Yani beşte bir oranında zam gelmiş. Gelsin. Şimdi beşte bir oranında zam geldiği zaman ne olacak? Bak açılış ücreti artık yirmi beş liradan otuz liraya çıkacak. E kilometre başına ücret de yirmi liradan yirmi dört liraya çıkacak değil mi?
yirmi dört liraya
Bu durumda ne olacak? Diyor ki iki yüz yetmiş lira ödemek için ne yapmam lazım? E iki yüz yetmiş lira ödemek için, yani şöyle yapacaksın. iki yüz yetmiş lira ödemek için açılış ücreti ne kadara çıkmıştı? yirmi dört liraya. Şey pardon, kilometre ücreti.
art.
Açılış ücreti ne neydi?
otuz.
otuz liraydı değil mi? Bunu karşıya salla. iki yüz kırk eşittir yirmi dört x.
iki yüz kırk.
X eşittir on. Demek ki on kilometre ne yapman lazım? Gitmen lazım. Evet. Bu lazerli kalem uçar, siz ekranı durdurun. Tamam. Şimdi bak. Burada bir tane dikdörtgen var. Bunun içinden bir tane daha dikdörtgeni şak diye buraya ayırmış, tamam mı? Ve bu ikisi birbirine benzermiş. Yani şunla şu birbirine benzermiş. Buna göre bunun alanı hangisi olamaz diyor. Bak şimdi. Burası yirmiye on altı mı?
Evet.
Yani dördün dört katıyla dördün beş katı mı?
Evet.
Demek ki bu kenarlar beşe dört ile orantılı olacak. Yani ben bu kenara beş, bu kenara dört verebilirim.
beş. sekize on verebilirim.
Aynen sekize on verebilirim. on beşe on iki verebilirim.
on iki.
beş ile dördü çarparım yirmi olur. sekiz ile onu çarparım seksen olur. Bu ikisini çarparım yüz seksen olur.
on iki. yüz seksen olmaz.
Demek ki yüz yirmi olamaz. Tamam.
Geldik buraya. <clears throat> Bu sağa sola kaydırma sorusu. Bak şimdi A'nın Y'ye göre görüntüsünü alıyorsun. Bak üç birim buradan geliyorsan üç birim de buraya geliyorsun burası. Tamam, burayı K noktası demiş. Sonra B'yi yedi birim bu tarafa ötele demiş. üç birim de yukarı çıkar demiş. Yani burayı bulduk mu? Bulduk.
Bulduk.
Yani şurada şöyle bir üçgen yapacağız kendimize. Bize şunu soruyor, tamam mı? Şunu. Yani bak şöyle bir e, üçgen oldu, tamam mı? Şöyle bir üçgen oldu. Şurası ilk baştaki K noktası, şurası L noktası. Bana K L'yi soruyor. E şurası iki birim. Şurası bak şu, şurası iki birim.
Üstteki üç birim.
Şurası da üç birim. E buraya da x dersem eğer x kare eşittir ikinin karesi artı üçün karesinden Pisagor yaparım.
Üçün
X kare eşittir dört artı dokuzdan x eşittir kök on üç olur.
on üç.
Tamam mı? Bu şekilde yani bak şuradaki uzunluğu bana soruyor. Şurası iki birim, şurası da üç birim.
Şurada üç birim.
Pisagor yaptım şurada. Tamam mı? İyice gösterelim. Finally. Şimdi bak. Burada bir tane yirmi dört santimde bir tane de otuz santimlik ip varmış. Bunlardan şöyle bir üçgen yapmış. A noktalarını birleştirmiş. Yani bak kırmızılardan böyle bir üçgen yapmış. Mavilerden de böyle bir üçgen yapmış. Bunları A noktasına birleştirip sonra şuraya bir çizgi çekmiş. Bu çizgi en fazla kaç olur diyor. Şimdi bu çizgiyi en fazla yapmak için şununla şunu en fazla yapmak lazım. Ben bu yirmi dördü şöyle yaptım bak on bir, on bir verdim, yirmi iki, buraya da iki verdim. Böyle olunca üçgenin kenar şey bağıntılarına uyuyor.
En fazla.
Kenar bağıntıları var ya mesela bu kenar bu ikisinin toplamından küçük, farkından büyük olacak. Uyuyor. E buna da o zaman on dörde on dört iki verdim. Bu da uyuyor. Şimdi bak o zaman ne oldu? Burası on bir. Burası on bir. Burası da on dört ise topla bunları yirmi beş.
yirmi beş.
O zaman buranın da yirmi beşten bir küçük yani yirmi dört olması gerekiyor.
Bir küçüğü. Evet.
Evet. Arkadaşlar izleyen herkes lütfen bir beğenip yorum yapsın yani. O kadar uğraştık.
İnşallah.